It's Geveze in the mornings on Virgin Radio.
Bayanlar baylar, kız muhabbetini sizlere sunmaktan büyük gurur duyan Virgin Radio'dan sizlere sesleniyorum. Ben Geveze ve kız muhabbeti başlıyor. Kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Günaydın.
Ceren'cim hoş geldin, Büşra'cığım hoş geldin.
Günaydın.
Senem'cim sen zaten buradaydın.
Günaydın.
Hoş geldin bir kez daha.
Hoş bulduk.
Ya e, şu baş ağrısı mevzusuna burada da bir girmek istiyorum. Bugün baş ağrısından bahsediyoruz da. Ciddi ciddi kadınların başı ağrıyor. Ben denk geldim. Yani şimdi kırk üç yaşında bir erkek olarak zaman zaman böyle baş ağrılarına denk gelmişliğim vardır. Neden ağrıyor kızların başı? Büşra hep hiç başın ağrıdı mı?
Evet.
Neden ağrıyor?
Yorgunluktan yani.
Yani yorgunluktan mı ağrıyor?
Evet.
Yorgunluktan. Ya böyle çok yorulunca insanın başı mı ağrıyor? Ben ne kadar yorulsam hiç başım ağrımıyor.
Evet yani. Özellikle de geceleri böyle çok uykusuz kaldıysan, gün, gün içinde çok efor sarf ettiysen
Gün içinde çok efor sarf ettin, yoruldun. Gece başın ağrıyor.
başın ağrıyor. Tabii birikiyor. Hı hı.
Birikiyor onlar ve şey yani şunu hakikaten birine dedim mi? Çok başım ağrıyor.
Evet.
Böyle tabak gibi kaldı değil mi orada öyle? Duvarda asılı tabaklar vardır. Benim annemin evinde vardır. Venedik'ten falan eşin dostun akrabanın getirdiği böyle Venedik tabak. Öyle asılı kalıyorsun.
Yani şimdi kadınlar tabii erkeklere göre daha böyle fiziksel olarak e, yorulabilirler.
Yorulabilir.
Tabii erkekler daha güçlü o konularda.
Hı hı.
O yüzden mesela bir erkeğin spor yapma süresi bence bir kadına göre daha fazla olabilir.
Ya bu da sportif Lizbon gibi bir şey diyorsun yani. Burada da ortada bir yani sporla alakalı bir şey.
Evet.
Peki yani mesela bunun süresi nedir o zaman? Yani mesela bir erkek ne kadar spor yapmalı? Arkadaşlar mikrofonunuz açık, duyuluyor konuştuklarınız.
Hadi ya.
Arkada konuşuyor bunlar ya, fısı fısı konuşuyorlar.
Senin ağrımıyor mu?
Mesela bir erkeğin spor yapma süresi averaj ne, bir kadının ne?
Yani bir erkeğinki bir kadınınkine göre iki katı olmamalı. Yani bir kadın ne kadar spor yapıyorsa bir erkek de o kadar yapmalı bence.
Ha o kadar spor yapmalı.
Tabii.
Kadın erkek eşit yapmalı.
Evet.
Ama erkek idmanlı olmalı.
İdmanlı olmalı. İdman.
Sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur.
İdmanlı olacak yani erkek çalışıp mı gelecek yani?
Kesinlikle.
Tabii çalışmalı yani. E, her zaman zinde.
Çalışmalı.
Evet.
Yani normal zamanda da çalışmalı.
Seninle mi?
Anlamadım ben de.
Beraber mi spor
Yo
Ha, yani
yapsınlar?
sporu e, birlikte yapmak gerekmiyor ki, tek başına da yapabilirsin.
spor önemli tabii. Tek başına tek tek başına da spor yapılıyor tabii. Yapılıyor. Yani ben ben hiçbir zaman biriyle beraber yapamadım. Hep tek başıma spor yaparım.
İki kişiyle daha eğlenceli oluyor.
Yok ben sıkılıyorum ya öyle.
Konuşuyorsun falan. Tek başına işte sıkıcı oluyor.
Yok ben de tam...
Sen üç kişi mi spor yapmalı diyorsun?
Yok, iki kişi böyle muhabbet ediyorsun falan. Arada sırada portakal suyu içiyorsun böyle. Sonra devam ediyorsun.
Ha yok yok çok... Ben abicim televizyonu açıyorum. Televizyon karşısında siz, o makinelerin üzerinde televizyonlar var. Orada spor yapıyorum. Böyle yürüyüş, koşu.
Tek başına.
Tek başıma tabii ya.
Kalabalık daha güzel olur ya.
Şey seviyorum abi. iki üç kişilik gruplarla koşmayı seviyorum.
Konuşuyor musun koşarken?
Koşarken konuşamıyorum çünkü nefes bile alamıyorum.
Çok güzel oluyor koşarken.
Yani eskiden koşa, koşarken e, açıkçası konuşabiliyordum. Eskiden e, uzun böyle bir on on iki kilometre koşuyordum aslında, böyle düz e, böyle hafif tempoda koş, koşmayı çok severdim eskiden. Haftada iki de koşardım. O zamanlar konuşurdum, hoplardım, zıplardım. Şimdi geçenlerde otobüse e, bir yetişmek için bir depar atayım dedim. Ee, ve şu, hakbili olan var mı diye e, yüzüncü metreden sonra şey. Ama tabii ki böyle küçük gruplar güzel oluyor spor yaparken.
Gevezeciğim, koşarken müzik dinlemek de güzel oluyor. Bir değişiklik katıyor tabii.
Tabii klasik müzik dinleyeceksin koşarken. Ram pam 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 faravam faravam fam fam
Ya da ya da farklı farklı ritimlerde.
Evet.
faravam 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 fam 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 faravam fam fam fam. Asansör müziği fam fam faravam fam. Tabii öyle değil ya.
Yanında mutlaka su bulundurmak gerekiyor.
Yanında su bulunduracaksın. Niye?
Evet.
Tabii insan, çok fazla su içersen ama dama, dalağın şişer.
Koşunca yoruluyorsun yani.
Ama en azından ağzında çalkalayıp tükürebilirsin.
Evet. <laughs> Ama nereye?
Spor arkadaşının yanında mı?
Etrafa değil.
Ne olacak? Yere tükürüyor canım, koşuyor şimdi.
Yok canım.
So- sokakta koşuyorsun.
Yani evet.
Evet.
Ha, sokakta spor salonundayız ki o yüzden.
Bir de
Ha yani şimdi tabii çeşitli spor yapma yerleri var. Sokakta yapabilirsin, spor salonunda yapabilirsin.
Bence spor her yerde yapılabilir.
Evde yaparsın tabii.
Spor her yerde yapılabilir mi?
Evet.
Aa, kesinlikle.
yapılabilir ya.
Ciddi misiniz?
<laughs> Senem yapmış.
Kesinlikle.
Yani mesela bugüne kadar spor yaptığınız en ekstraordiner yer neresiydi Ceren?
Tabii spor salonu.
En acayip yer spor yaptığın.
<laughs> Hadi Ceren.
Cevap verebilir misiniz? Yani vermiyorsanız da vermeyebilirsiniz.
Yo tabii.
Hakikaten.
Kumsaldı.
Kumsalda, kumsalda koşu, düz koşu yaptınız.
Yürüyüş.
Evet.
Ee, Senem sen nerede yaptın?
Kumsaldı benim de.
Ciddi misin?
Başka tabii.
Ya kumsalda ama koşarken insan çok yoruluyor.
Ayağına batıyor şeyler, taşlar.
Evet.
Yani koş, ya şimdi sonuçta kum, kum seni tam rahat taşıyamıyor. Böyle kuma gömülüyorsun.
Hı hı.
Daha çok efor sarf ediyorsun o yüzden.
Bir de ondan sonra koşarken bütün o koşma sırasında bütün o kumlar vücuduna yapışıyor. O tatsız tatsız bir
Doğru.
Ama onun
O
duygu.
sonunda evet, sonunda denize
yüzden denize atlamak ondan sonra çok büyük bir keyif.
Denize atlamak, denize girmek, evet.
girmek zevklidir. Denize girmek.
Ah Koray ah.
Koray Bey'in denizi değil ama. <laughs>
Ya en ekstraordiner sen nerede spor yaptın?
Buzun üstünde.
Buzun üstünde. Ama tabii buz pateni yapıyorsunuz.
Buz pateni.
E tabii evet.
E ama bu ekstraordiner değil yani. Zaten o spor.
Yani şimdi herkes yapamaz onu.
Doğru, o da bir
Üşümüyor musun buzun üzerinde spor yaparken?
kabiliyet ister.
Yok, o eforu sarf edince sıcaklıyorsun bile, hatta yerden böyle buzu alıp elinle eritip böyle boğazına boğazına alnına alnına sürüyorsun, serinliyorsun.
Tara pa para pa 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 para pa para pa pa. Son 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 şunu ya şu, şu konuyu aslında bitirelim. Ee, nedir arkadaşlar böyle bugünün konusundan da çok kısaca bahsetmek istiyorum. En son ne sizin başınızı ağrıttı? Kim ne dedi ve başınızı ağrıdı? Ceren.
Em, Eski erkek arkadaşımın beni araması başımı ağrıttı.
Zamansız mı aradı?
Yok, zamansız değil yani araması.
Ha, niye arıyor?
Evet.
Büşra?
Benim e, vergi dairesine gitmiştim. Birkaç saat uğraştıktan sonra işlerimi halledemeyip karşı tarafa geçmem gerektiğini öğrenmek bayağı bir başımı ağrıtmıştı.
Senem?
Benim hiç başım ağrımıyor Geveze.
Biliyorum.
Hiç, hiç.
Virgin Radio.
Virgin Radio.